Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beşinci gündeyiz. Ses bilgisiyle karşınızdayım. Umarım size faydalı olabilirim arkadaşlar. Dilerseniz ses olaylarından başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi ses olayları, birincisi ünsüz benzeşmesi. Arkadaşlar benzeşme demek zaten sertleşme demektir. Şimdi burada mantık neyi biliyor musun? Benim kelimem son harfi, kelimemin son harfi fısıltı şaptan bir tanesi bitecek. Bu harflerden bir tanesi. Yani F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Onun dışında bu kelimelerin yanına gelen eklerden bahsediyoruz. Bak dikkat et. Eğer bu ekler şunlardan bir tanesi olursa, yani ketçap olursa K, T, Ç, P, yani P, Ç, T, K tam tersi de olabilir, fark etmez. Aklında kalması için ketçap olabilir. Bak bu kelimeler, yani bu ekler geldiğinde yan yana, işte burada bir sertleşme, yani benzeşme meydana gelecek. Mesela bak bunun orijinali, mesela sınıf kelimesinin sınıfça diyoruz değil mi arkadaşlar? Bak sınıf ça diyoruz, öyle değil mi? Bunun normalde orijinali C'dir. Ama e, sertleşmeye uygun sınıf ça dememiz gerekiyor. Bak F ve Ç yan yana geldiğinde işte ben burada ne diyeceğim? Bir benzeşme var diyeceğim. Umarım mantığını anladım. Mesela hafif C. Bak hafif C. Son harfin F mi? Bak burada son harfin F'ydi. Normalde orijinali C'dir. Ama sertleşme uygun ne olacak? Ç harfi gelecek. F ve Ç yan yana geldiğinde ne olacak? Benzeşme olacak işte. Mantığı bu. Tamam mı? Arkadaşlar ses bilgisini öğrenciler genellikle biliyorsunuz çok karıştırıyor. Hocam gerçekten ses bilgisini anlamıyoruz diyor ama bunun e, arkadaşlar kökeni kök bilgisi, ek bilgisidir. Lütfen unutma. Eğer bunları iyi bilirsen ses bilgisini de iyi bilirsin demektir. Aynı şekilde ekmekçi bak K ve Ç yan yana gelmiş. Petek T. Dolap Ta. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar yan yana geldiğinde benzeşme arıyorsun demektir. Tamam mı? İki tane sert harfler yan yana gelmeli. Onun dışında benim önemli olan neyim var? Tabii ki notum var. Burada ne diyor? Rakamlara getirilen ekler rakamın yazıya geçirilmiş haline uygun olarak yazılır. Aman diyeyim dikkat. Normalde öğrenci burada çok düşüyor. Bu yazım kurallarında da aynı, aynısı geçerli. bin dokuz yüz yirmi üç. Son rakamı ne? üç mü? Yazıya geçirelim. üç. Ç. E. Bundan bir tanesi mi? Evet bir tanesi. O zaman buna uygun ek gelmeli. yirmi üç T olmalı. Tamam mı? Bu genelde hep e, sondaki e, rakamın yazıya geçirilmiş haline bakman gerekiyor. Burada mesela üç, işte dört aynı şekilde. Tamam mı? dört, bak burada da T var. dört T, işte beş T, onun dışında sekiz, dokuz var mı? Yok. Yani burada üç, dört, beş kelimelerindeki son rakama onun yazıya geçirilmiş haline lütfen dikkat et. Bak burada olduğu gibi. bin dokuz yüz yetmiş dört T. Tamam mı?
Onun dışında bazı yabancı ve birleşik sözcüklerde bu kural ne yapmıyor? Aranmıyor. Yabancıysa ve birleşik sözcükse ben bu kuralı demek ki yani benzeşmeyi burada aramayacağım. Mesela üçgen. Değil mi bak son harfi ne? Bak üç kelimesinin Ç. Normalde üçgen olması gerekiyor değil mi? Ya da işte bak burada dört ken olması gerekiyor. Ama burası işte yabancı kelime olduğu için ben bu kuralı burada aramıyorum. Akdeniz. Akdeniz olmalı normalde değil mi? Hani e, baktığımda. Ama bu birleşik kelime. Demek ki ben burada bunu aramayacağım. Bu kuralı burada aramayacağız. Onun dışında gelelim ünsüz yumuşamasına. Ünsüz yumuşamasının diğer bir ismi değişimdir. Bunu bilmen gerekir. Benim yine son harfim ketçaptan bir, bir tanesi de bitecek. Yanına ünlü bir ek gelecek, lütfen dikkat. Ve bu yani P, Ç, T, K, P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K de ya G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşecek. Yani değişecek. Tamam mı? Yumuşayacak yani. Olay mantığı bu. Bak şimdi kitap kelimesindeki son harf P. Ünlü harf gelmiş mi? Gelmiş. P ne olmuş? B olmuş. Mantık bu işte. Tamam mı? Kanat sözcüğü. Son harfi sert. Ünlü bir harf gelmiş. Kanat kanadı olmuş. İşte uçağın kanadı gibi. Değil mi? Ağaç. Ünlü harf gelmiş, ağacı olmuş. Toprak. Yumuşamış toprağı olmuş. Tamam mı? Genelde yumuşak genin olduğu yerlere bakın. Ama bazı yerler var ki bu kural aranmayacak. Mesela bazı tek heceli sözcükler. Bu kural aranmayacak. At. Atı bak yumuşama olmadı. Saç. Saçı bak yumuşama olmadı. İp, ipi. Yap, yapı bak olmadı. Ama bazı kelimelerde de olabiliyor. Aykırı olanlarda. Mesela çok kelimesi çoğu olabiliyor. Uçum değil ucum. Cep değil cebi. Tamam mı? Bak burada bazı kelimelerde ne oluyormuş? Demek ki bu kural işleyebiliyormuş arkadaşlar. Onun dışında yabancı kökenli sözcüklerde de bu kural aranmayacak. Hukuk, hukuku, devlet, devleti, blok, bloku, sepet, sepeti, ahlak, ahlakı, hayat, hayatı, millet, milleti, müttefik, müttefiki, sanat, sanatı. Biz buralarda bu kuralı aramayacağız. Olduğu gibi yazılacak yani. Tamam mı? Aynı zamanda özel isimlerde de bu kuralı aramayacağız. Ama konuşma dilinde yapıyoruz bunu, bak dikkat et.
Aynı şekilde şu ikinci iki numaralı notta olduğu gibi. Mesela diyorum ki dört numaralı blokta e, bloğu e, seviyorum mesela. Atıyorum ne bileyim işte bloğu o tarafa geçmem gerekiyor. Ne bileyim hukuku e, derken işte devleti derken bak orada yumuşama olmuyor ama bazı kelimelerde şuradaki bazı kelimelerde e, konuşma dilinde ne yapabiliyoruz? Yumuşatabiliyoruz. Ama yazı dilinde bunu yapamayacaksın. Aynı şekilde de özel isimlerde de bu böyle geçerli. Mesela diyorum ki işte e, Karabük'e daha çok yol var. Bak normalde yazı şey konuşma dilinde yumuşatabiliyorum yumuşak değil ama yazı dilinde bu kesinlikle meydana gelmemeli. İşte Zonguldak'a, Serap'a, Ayvalık'a derken burada arkadaşlar özel isimde bu kuralı kesinlikle ama ayırmıyorsun. Aman değil. Tamam mı? Bu kural aranmıyor. Hadi bakalım şimdi ünsüz düşmesindeyiz. Şimdi benim son harfim arkadaşlar ee, ya K ya da L ünsüzüyle bitecek ve bunun yanına küçültme eki gelirse C ya da C fark etmez. Ne olacak? K ve L ünsüzü düşecek. Değişme falan olmayacak. Dikkat et. Tamam mı? Burada değişme söz konusu değil. Mesela küçük kelimesine son harfine dikkat et K. E, cük eki gelmiş. Yani küçültme eki gelmiş. Küçükçük diyemezsin. Küçücük dersin. Mini, minikçik değil minicik dersin. Ufakçık değil ufacık dersin. Alçak dikkat et alçal. Orada küçültme eki yok. Yüksel. Dikkat et. İşte burada bak dikkat et. Kelimenin kökü bizim için önemli. Sana zaten şu şekilde verecek. Şu şekilde verecek sana. Niye, neden? E senden ses bilgisini aramasını istemiyor mu? Ondan dolayı sen diyeceksin ki kardeşim minicik sözcüğün kökü ne? Minik mi? Bitti. Minikcik. Bak sen bunu bu şekilde ayırdın mı? Çok güzel. Kelimenin ekini kökünün ayırmasını biliyorsun demektir. Dolayısıyla bak burada ünsüz düşmesinin meydana geldiğini otomatikman zaten göreceksin. Tamam. Peki gelelim ünsüz türemesi. Kimi bileşik sözcükler, sözcükler oluştururken ünsüzler türeyebilir. Biz buna ne diyormuşuz aynı zamanda? Ses ikizleşmesi diyormuşuz ve bu genellikle etmek olmak yardımcı fiilleriyle yapılıyormuş. Dikkat! Arkadaşlar dikkat. Af olmak değil af olmak. His etmek değil hissetmek. Zan etmek değil zannetmek. Onun dışında bak etmek olmak yok ama sırrı, hakkı, şıkkı, hissi kelimeden lütfen dikkat et. Buralarda da ünsüz türemesi vardır diyebilirsin. Ama her sakallı tabii ki deden değil arkadaşım. Dolayısıyla her iki ünsüzün yan yana gelmesi Sana ünsüz türemesi vardır e, deme hakkını buradan şey yapmaz, tamam mı? Almaz. Yani bunu diyemezsin, yapamazsın. Dolayısıyla eller sözcüğü, madde, cadde, mahalle, güller, ciddi kelimelerinde olduğu gibi her sakallı dedemiz değil. Burada el kelimesine dikkat et. El, eller. İki tane L var ama burada bir türeme yok ki. Madde kelimesinde aynı şekilde kelimenin kökünde var. Aynı şekilde cadde içinde geçerli bu. Tamam mı? Yani senin burada ünsüz ikizleşmesi vardır e, deme hakkını elde edemezsin. Demek istediğim o. Tamam mı? Şimdi ünlü düşmesindeyiz. Ünlü düşmesinin çok önemli arkadaşlar. Ünlü düşmesinde baya bir bizim notumuz var. Dolayısıyla ünlü düşmesinin diğer bir ismi ses düşmesi veya hece düşmesi diye e, bize sorularda karşımıza çıkabilir. Şimdi burada mantık ne, ne biliyor musun? Bizim Türkçe'de arkadaşlar e, ikinci hecesinde bir dar ünlü vardır. Bu dar ünlünün yanına eğer ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ikinci hecesindeki dar ünlü ne yapacaktır? Haşıtlı blackboard olacak. Yani düşecek. Şimdi ikinci hecesindeki dar ünlüler neler? Dar ünlüleri de bilmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Dar ünlüler bunlardır işte. Tamam mı? Yanına yine bu ünlülerden bir tanesi aldığında hiç fark etmiyor. A da olur, E de olur. Yeter ki alsın. Şimdi bak oğul kelimesine dikkat et. Oğul. Birinci hece, ikinci hece. İkinci hece dar hece var mı? E, dar ünlü var mı? Var. Peki U eki getirdim. Yani ünlü bir harf getirdim. Ne oldu? Oğlu mu oldu? Hayır. Oğlu oldu. Bak yumuşak G ile L arasındaki U nerede? Yok, gitti. Tamam mı? Mesela işte e, ömür diyoruz değil mi? Ü eki getirdi bak. Ömür. İkinci hecesinde dar ünlü var mı? Var. Ünlüyle başlayan bir ek geldi mi? Geldi. E, ne oldu? İşte ömrü oldu. Bak M ve R arasındaki Ü harfi nerede? Yok. Düştü. Mantığını anladın değil mi? Onun dışında arkadaşlar bak dikkat et. Ne için? Niçin? Kahve altı, kahve altı. Şurada, şu arada. Dikkat. Nasıl, ne asıl? Burada, bu arada. Bunlarda ünlü aşınması vardır diyebilirsin. Tamam mı? Yani bunlarda da arkadaşlar nedir? Ünlü düşmesi vardır da diyebilirsin. Ama özel olarak da ünlü aşınması da vardır diyebilirsin. Onun dışında gelelim arkadaşlar e, notlarımıza. Lale ekiyle türetilen, yani yapım eki alan kimi kelimelerde ünlü düşmesi olabilir. Evet olabilir. Bak dikkat et. Sızılamak değil, sızlamak. Çevire değil, çevre. Yalnız değil, yalnız. İlerilemek değil, ilerlemek. Yanlış, benzeri, koklamak, besilemek, beslemek. Şuradaki i'yi unutmuşum ben. Beslemek, yumurtalamak değil, yumurtlamak. Bak dikkat et. Buradaki kelimeler türetilirken ünlü kaybından neler olmuştur? Bak bunların var ya arkadaşlar, hep kökle, <clears throat> ekle ilgisi vardır ha.
Tamam mı? Sen bu kökü ve eki bilmiyorsan zaten ses bilgisini otomatikman yapamayacaksın demektir. Çünkü ilerlemek sözcüğü bana bu şekilde verilecek. Sen ilerlemek sözcüğünün kökünün ileri olduğunu bilmiyorsan zaten burada ünlü düşmesi arayamazsın. Anladın mı? Yani otomatikmen sen bu soruya düşersin. Mantığımız ne? Kök ve eki iyi bileceksin. Peki onun dışında arayla ile türetilen kelimelerde de ünlü düşmesi olabilir. Sararmak, kararmak. Bu kelimemizin kökünün nedir? Sarı. Buradaki nedir? Karadır. Bak A'lar, I'lar düşmüş. Umarım mantığını anladın. Onun dışında üç numarada arkadaşlar kimi birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi olabilir. Kaynana, kahretmek, hicvetmek, pazartesi hapsolmak, seyretmek, sabretmek, hazzetmek. Bak orijinalleri nasıl ayrılmış görüyor musun? Buraları iyi bilmen gerekiyor işte. Hiç bilmiyorsan en azından bilmek için gayret göster. Tamam mı? Mesela ya hapsolmak kelimesinin de i harfi vardır diye ya, ya artık yani bunları da öğren. Tamam mı? Yani ben bilmiyorum deyip de bu işin içine sıyrılmam gerekmiyor. Öğrenmek için çaba göster. Hadi bakalım. Şimdi de e, dördüncü e, şeyimiz, e, maddemiz, notumuz yani. İkilemelerde ünlü düşmesi aranmaz. İşte burun buruna geldik onunla. İşte koyun koyuna yatıyoruz. Şehirden şehire ilerliyoruz gibi. Tamam mı? İşte göğüs göğüse çarpıştık. Orada ben ne yapmıyorum arkadaşlar? Ünlü düşmesi kesinlikle aramıyorum. Onun dışında ek fiiller de birer ünlü düşmesidir. Ek fiillerin ne olduğunu biliyorsun. Ek konusunda anlatmıştım. Neydi onlar? İdi, imiş, isedir. Bunlar da arkadaşlar bakın şuradaki i'ler var ya. Bunlar düşebiliyor. Hastaydı, hastaydı. Bak i düşmüş. Gelecek imiş değil, gelecekmiş ya. Bak buradaki i düşmüş. Onun dışında arkadaşlar ile sözcüğüyle yapılan bir kelime, hani bu birleşiyor ya işte e, ne diyor? Annesi ile değil, annesi ile. Oradaki ile kelimeyle birleşince ne oluyor? Lale oluyor ya. Burada da ünlü düşmesi arayabilirsin. İşte çarşıya annem ile değil de annemle gittik dediğinde burada da ne yapıyorsun? Tabii ki ünlü düşmesi arıyorsun. Gelelim arkadaşlar ünlü türemesine. Şimdi burada mantık şu. Tek heceli bazı kelimeler var. Bunların yanına şu ekler gelirse, tamam mı? Araya ünlü bir harf girecek. Olayın mantığı bu. Tamam mı? Mesela bircik demezsin de biricik dersin. Bak buradaki bir ve cik kelimesinin arasına ünlü harf girmiş. Azıcık değil de azıcık dersin. Bak iki kelime arasına bir kelime bir ek arasına ı harfi girmiş. Bak gencecik. Ne olmuş abicim? Ünlü türemiş. Tamam mı? Peki bak şuralarda bir notumuz var.
Küçültme ekleri isimlere gelir. Dikkat et. Bazı sözcüklerde bu kural uymaz, aranmaz. Çünkü burada ünsüz düşmesi vardır diyeceksin. Mesela öpüşcük diyoruz değil mi? Öpücük mesela. Burada öpücük dersin. İşte bana öpücük yolladı. Burada sen öpüşçüktür normalde demen gerekiyor. Ve buradaki Ş harfinin, Ş harflerinin düştüğünü bilmen gerekir. Tamam. Peki onun dışında pekiştirme sırasında bazı kelimelerde ünlüler türeyebilir. Yapayalnız değil yapayalnız. Bak A harfi. Güp gündüz değil güpe gündüz. Bak E harfi. Çırçıplak değil çırılçıplak arkadaşlar. Bak ne oldu burada? Ünlüler türedi. Peki gelelim daralmaya. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz daralma öğrenciler tarafından zor görülen bir olay. Peki hocam ben ne yapacağım? Hemen yorekinin olduğu yerleri arayacaksın ve yorekinin yanında A E ünlüsünü görmen lazım. Bu A E ünlüsü geniş bir ünlüdür abicim, unutma. Tamam mı? Peki dar ünlüleri de bilmen lazım. Ha, bak dar ünlü. Dar ünlü, ünlüler ne? Ö, I, U ve Ü'dür. Tamam mı? A E geniş ünlüsünün yanına şu geliyorsa yerine A E ünlüsü yerine bunu bırakacaktır. Dolayısıyla ben e, şunu söylemek zorundayım. Yine köküne ve ekine ayırmam gerekiyor bazı kelimeleri. İlerliyor kelimesini bana bu şekilde verecek. Hemen ayıralım. İleri, L, yor. Bak ben burada ünlü düşmesi vardır diyeceğim. Tamam, okey, güzel. Ama benim ünlü daralmam şu andaki konum değil mi? Bak buradaki L, ilerli. Bak burada neydi? İ harfiydi. Tamam mı? Bak burada İ harfiydi. Şuradaki İ harfini gördün. Ne olmuş? Orijinali E'ymiş ama İ olmuş. İşte bekliyor değil, bekliyor. Bak buradaki İ normalde orijinal ne? E'dir. Ama İ e, dar ünlüsüne dönüşüyor. Yani daralıyor. Bak dikkat et işte. Burası dar ünlü olduğu için ünlü daralması diyoruz biz, biz buna. Onun dışında şöyle bir şey görmezsen, işte bekliyor, ilerliyor, kişniyor. Görmezsen diyor kelimesinde, diyor kelimesinde yani niye kelimesinde, yiye kelimesinde ve yiyecek kelimesinde de ünlü daralması vardır diyeceksin. Bu iki çarpı iki dört kadar kesin ve nettir. Tamam mı arkadaşım? Hadi bakalım kaynaştırma ünsüzündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelmez. Zaten gelirse Türkçe değil. <clears throat> Veya iki tane ünsüz de yan yana gelmez. Gelirse zaten Türkçe değil. Araya ne gelecek? Kaynaştırmadan bir tanesi gelecek. Eğer iki ünlü yan yana gelirse. Ali'nin dedesi diyorum. Şimdi ben Ali'in, bak şimdi pardon bir daha yazayım. Şimdi dikkat et arkadaşlar bak. Ali'in. Şimdi Ali'in olur mu? Olmaz. İki tane ünlü yan yana gelmeyeceği için Ali şu harflerden bir tanesi gelecek. Ali'nin. Bitti. <clears throat> Anladın mı?
Onun dışında mesela bak masa A diyemezsin değil mi? Bak iki tane ünlünü yan yana getiremezsin. Şunlardan bir tanesi gelecek. Şu Y'den bir tanesi gelsin bakın masaya. Olayın bu kadar mantığı basit işte. Tamam mı? Peki şimdi bak burada bir notumuz var. Senin kalemini Arda aldı derken bak senin kalemin buradaki ne kaynaştırma ünsüzü değil. Buradaki iyeliktir. Sen, çünkü sana ait olan bir kalemdir. Buna lütfen dikkat et. Ama burada Arda'nın kalemini ben aldım dersem işte bak buradaki N harfi kaynaştırmadır. Tamam. Peki gelelim ulamaya. Arkadaşlar ulamayı da yani öğrenciler karıştırıyor. İnanın bana anlayamıyorum. <clears throat> Ulama çok basit bir şey. Benim kelimemin son harfi ünsüz bir harfle bitecek. Tamam mı? Mesela N harfi. N harfi ünsüzdür. Bitti mi kelime? Bitti. Sonraki gelen kelime ünlü bir harf olacak. Bu kadar basit. Mesela A olsun. İşte bunların <clears throat> bir ünsüz bir ünlü, buraya ben ulama diyorum. Diğer bir ismi vasıldır. Tamam mı? Yani bu kadar basit işte olay. Yani fazla böyle e, nasıl diyeyim size e, derinlemesine gitmeye gerek yok yani. Çok basit bir şey. Mesela bak şimdi akşam oldu diyor değil mi? Kelimemin son harfi M. Gelen ilk harf O. İşte ulama var burada. Tamam mı? Onun dışında kuşlar uçtu derken R harfi, U harfi. Bak ulama var burada. Tarsus'un ıssız sokakları diyorum değil mi? N harfi, I harfi. İşte bak burada ne var? Ulama var. Sadece ezber yapman gereken nokta şu. Bu iki ulama, yani bu iki derken iki tane örnek verdiğimden dolayı söyledim. Bu iki örneğin arasına eğer noktalama işareti girerse o zaman burada ulama yoktur diyeceksin. Mesela yarın elbette birlikte olacağız derken bak normalde şunu görme önce. N ve E harfi. Normalde ulama var. Ama burada bir virgül var. Yani bir noktalama işareti var. O zaman ben burada ulama vardır diyemem. Anlaştık mı? Olay mantığı bu. Herhalde bitti. Değil mi? Arkadaşlar ses bilgisi böyle basit bir konu. Yani senin zorlaştırmanı gerek, e, zorlaştıracak ya da seni zorlayacak herhangi bir durum da yok. Sadece konuya hakim olman yeterli. Bak bir daha söylüyorum ama şunu. Burada benim kök ile eki bilmem lazım. Bir kelimenin kökünü, ekini ayırmam lazım. Bu konu bunun için şu anda var burada. Anladın mı demek istediğimi? Yani ben neden kök ve ekten sonra ses bilgisini aldım? Çünkü bağlantılı. Bazı kelimelerin kökünü ekini ayırmam lazım. Bu noktada benim için çok önemli. Senin için de önemli olması lazım. Tamam?
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kampın beşinci günü de bitti. Yarın altıncı gün arkadaşlar. Tamam mı? Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.